11 Şubat 2022 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Başbakanı Olaf Scholz bugün Bundesrat'ta yaptığı konuşmada açılış adımları sinyali verdi. Bilim insanlarının tavsiyelerini dinleyeceğiz. Bunlar da bize dalganın zirvesinin yakın olduğunu gösteriyor dedi. Haftaya çarşamba Almanya'da bir zirve düzenlenecek. Mevcut durum açılmaya yönelik ilk adımları atmaya ve ilkbahar için daha fazlasını yapmaya izin veriyor dedi Olaf Scholz. Buna rağmen dikkatli olma çağrısını yineledi. Önümüzdeki sonbahar ve kış aylarında vakalar artabilir. Bu yüzden genel aşı zorunluluğu mantıklı ifadesini kullandı. Eyaletleri de alınan kararlara uymaya çağırdı. Meclise getirilen aşı zorunluluğu tasarısına göre sağlık sigortaları öncelikle aşılanmayanlarla iletişime geçecek, onları bilgilendirecek. 1 Ekim'den itibaren de tüm yetişkinler için zorunlu olacak. Ancak bunun kabul edileceği kesin değil, değiştirilme hatta tamamen reddedilme ihtimali de var. Sağlık Bakanı Lauterbach ise daha temkinli, Şubat sonuna kadar zirveye ulaşmayı bekliyor ve bu noktada kapsamlı bir gevşemeye yer yok. Bu sadece salgını uzatır diyor. Ancak buna rağmen çarşamba günü gevşeme adımlarının da konuşulmasının doğru olduğunu söyledi. Robert Koch Enstitüsü ise farklı bir noktaya dikkati çekti. Omikron'un yeni bir varyantı var. BA2 ve bu yeni varyant Almanya'da hızla yayılıyor. Vakaların %8'ini oluşturuyor. Uzmanlar bu yeni alt varyant nedeniyle Omikron dalgasının uzayabileceğini düşünüyor. Danimarka'da da yaygın. Bu yüzden kuzey bölgelerdeki eyaletlerde daha sık görülüyor. Almanya'da bugün 240 bin yeni vaka açıklandı. Geçen hafta aynı güne nazaran 9 bin daha az. Ancak hastaneye yatışlarda son bir hafta içerisinde %20 artış kaydedildi. Sağlık ve bakım personeli için 15 Mart'tan itibaren ülke çapında aşı zorunluluğu kararı alınmıştı. Yaklaşık 300 kişi bu kararın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapmıştı. Ancak mahkeme zorunluluk kararını onadı. Geçici yan etkiler olabilir, istisnai durumlarda ölüme bile sebebiyet verdiği görülebilir. Ancak savunmasız kişilerde daha büyük zararlara yol açması çok daha yüksek ihtimal dedi. Bavyera eyaleti bu kararı askıya aldığını açıklamıştı. Adalet Bakanı Buschmann, Markus Söder'in açıkça yasaları çiğnediğini söylemişti. Tiranlık imasında bulunmuştu. Bavyera Sağlık Bakanı ise bu yüzden özür beklediklerini belirtti. Biz prensip olarak zorunlu aşılamayı hala destekliyoruz. Ancak pratikteki sorunlar nedeniyle geçici olarak askıya aldık, ileride uygulayacağız diyor. ZDF'in yaptığı bir ankette hemen gevşeme isteyenlerin oranı %23'te kaldı. %38 2-3 hafta daha bekleyip görelim. Diğer %38 ise daha uzun süre bekleyelim diyor. Bu pazar seçim olsa SPD ve CDU-CSU başa baş görünüyor. Başbakan Scholz'un çalışmalarından memnun olanların oranı ise 6 puan daha düştü, %56'ya indi. Pazar günü Almanya'da Cumhurbaşkanlığı seçimi de yapılacak. Mevcut Cumhurbaşkanı Steinmeier'in seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Federal İstatistik Enstitüsü enflasyon rakamlarını açıkladı. %4,9. Aralık ayında 5,3 olarak açıklanmıştı ve bu 30 yıldan bu yana görülen en yüksek enflasyon olmuştu. Doğalgaz, elektrik ve benzin fiyatlarındaki artışlarsa çok daha yüksek. Kerpen şehrinde ilginç bir olay yaşandı. Bir Türk vatandaşı 2 sene önce ev kiralamış. Ev sahibi şu elektrik sayacını üstüne al demiş, o da almış. 2 yıldır faturalarını düzenli ödemiş ama elektriklerini kesmişler. Sebebini araştırınca bir de bakmış ki 2 senedir kendisinin değil komşusunun faturasını ödüyormuş. Şimdi hem elektriğinden oldu hem de 1500 avro borç çıkardılar. Thüringen eyaletinde elektronik cihazları bozulan ve yenisini almak yerine tamir ettiren kişilerin masraflarının bir kısmını devlet karşılıyordu. En fazla 100 avro ödeme yapılıyor burada. Ve bu düzenlemenin şimdi ülke çapında hayata geçirilmesi planlanıyor. Bavyera eyaletinde Yeşiller Partisi 200 avro bonus ödenmesine ilişkin bir öneri yaptı. Almanya böylelikle eşyaların daha uzun süre kullanılmasını sağlamayı planlıyor. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'daki vakalar bir haftada 3'te 1 azaldı. Ortalama 200 bin bandına indi. Sağlık Bakanlığı 28 Şubat'tan itibaren sertifika kullanılan kapalı alanlarda maske mecburiyetinin kaldırılacağını açıkladı. Toplu taşımadaysa maske zorunlu olmaya devam edecek. Başbakan Castex durum hızla iyileşse de salgın sona ermedi dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron Rusya'ya gidip Putin'le görüşmüştü. Burada PCR testi yaptırmayı kabul etmemiş. Bu yüzden Putin onu 4 metrelik bir masaya oturtmuş. Kabul etmemesinin sebebi de Rusların Macron'un DNA'sını ele geçirmesi endişesi olarak açıklandı. Macron Rusları iyi tanıyamamış. Emin olun isteseler çok rahat ele geçirirler. Diğer taraftan masada bu kadar büyük bir güvensizlik var. Teste bile güvenmiyorsunuz ama Ukrayna'yı işgal etmeyeceğiz deyince güveniyorsunuz. Çünkü hava çok soğuk ve Rusya'dan gelen doğalgaza ihtiyacınız var. Bu arada Rusya Belarus'la birlikte askeri tatbikata başladı. 30 bin asker katılıyor. ABD tüm vatandaşlarına Ukrayna'yı terk etme çağrısı yaptı. Avusturya'da günlük ortalama 32 binin altında. 16 Şubat'ta yeni zirve düzenlenecek. Buradan geniş kapsamlı bir gevşeme kararı bekleniyor. En geç Mart sonuna kadar da tüm önlemlerin kaldırılması gündemde. Sadece toplu taşımada ve alışverişte maske mecburiyeti devam edecek. Plan bu. Birçok siyasetçi durum düzeldiği için zorunlu aşılama kararının da askıya alınmasını istiyor. Ancak Başbakan kararlı, bunun kaldırılmayacağını söyledi. Plana bağlı kalınacak dedi. Viyana'da özgürlük konvoyu eylemi planlanıyordu. Polis bu eylemi yasakladı. Yine de bazı gösterilerin yapılması bekleniyor. Aşağı Avusturya'da da bir kişi aşı karşıtlarına iyileşme belgesi alabilmeleri için virüslü tükürük satmakla suçlanıyor. Hem satana hem de alanlara para cezası verilecek.
Hollanda'da vakalar 80 bin bandında. Burada da gevşeme planları var. Taslak hazırlandı ve buna göre gastronomide kapanış saati 1'e çekilecek. Kültür ve spor etkinlikleri tam kapasite düzenlenecek. Ancak bunlar henüz kesin değil. Kesin kararlar salı günü düzenlenecek, toplantıda alınacak. Hollanda Sağlık Bakanı karantina süresinin de kısaltılabileceğini söyledi. Halk Sağlığı Ofisi bunu onaylarsa 24 saat belirti göstermeyenler karantinadan çıkabilecekler. Belçika'da ortalama 23 bine inmiş durumda. Geçen haftaya göre yarı yarıya azaldı. Hastanelerde tedavi olanların sayısı da düşüyor. Virolog Van Gucht 5. dalganın zirvesini net bir şekilde arkamızda bıraktık dedi. Danışma Komitesi bazı önlemleri gevşetmeye karar verdi. Cuma gününden itibaren gastronomideki kapanış saati kaldırılacak. Gece kulüpleri ve diskolar da yeniden açılabilecek. Evden çalışma mecburiyeti de tavsiyeye çevrilecek. İngiltere'de önlemler büyük ölçüde kaldırılmıştı. Buna rağmen vaka sayısı 66 bine düştü ve bugünden itibaren aşılananlar için ülkeye girişte test zorunluluğu da kaldırıldı. İsviçre'deki vakalar 4'te 1 azaldı. Ortalama 25 binin altında. İsviçre Federal Konseyi, Nazi selamı ve gamalı haç gibi sembollerin yasaklanması önergesini reddetti. Yasaklamaktan ziyade bunların kullanılmasını engellemeye odaklanmak lazım dedi. Avrupa'nın birçok ülkesinde Nazi sembollerini kullanmak suç. İsviçre burada düşünce özgürlüğüne vurgu yapıyor aslında ama bu sembolleri kullananların kafasından geçenler bir düşünce mi, o tartışılır. Demokratik değerler kültürü var. Çok güzel, herkes özgürce fikirlerini ifade edebilmeli. Ama demokraside şöyle bir boşluk da var. Bu imkanları kullanarak iktidara gelenler ilk fırsatta demokrasiyi hedef alabiliyor. Değerler çok önemli ama bu değerlere bağlılık her zaman olumlu sonuç vermeyebiliyor. 90'lı yıllarda Kore Hava Yolları'nın uçakları çok yüksek bir oranda kaza yapıyordu. Düşüyordu. United Airlines'ın düşme oranı milyonda 0.27 idi. Yani 4 milyon uçuştan birinin düşme ihtimali vardı. Ancak Kore Hava Yolları'nda bu oran 4.79'du. 17 kat daha yüksekti. Ve ABD ordusu bu hava yoluyla uçuşları personeline yasaklamıştı. Bazı ülkeler uçuş izni vermemeyi bile tartışıyordu. Bunun sebebi ne olabilirdi? Aynı uçak, aynı eğitimi alan bir pilot. Tüm dünya bunu merak ediyordu. Raporlar hazırlandı, incelemeler yapıldı. Kore Cumhurbaşkanı, bu sadece bir şirketin sorunu değil, tüm ülkenin sorunudur. Ülkemizin güvenilirliği tehlikededir açıklamasını yaptı. Sorun pilotların çok fazla kibar olmalarıydı. Kuleyle irtibat kurduklarında düşme tehlikesi olmasına rağmen çok kibar ve anlayışlı konuşuyorlardı. Ve kule bu yüzden tehlikeyi anlayamıyordu. Yardımcı pilotlar Kore kültürü gereği kendilerinden yaşça büyük ve deneyimli olan kaptan pilotları uyarırken aşırı dikkatli bir dil kullanıyorlardı. Hatta uyaramıyorlar denilebilirdi. Örneğin meteoroloji radarına bak demek yerine kayıtlarda var, bunların çok faydası oluyor kaptan diyorlardı.
Bu tespit edilince pilotlar bir Koreli bir yabancı olarak seçilmeye başlandı. Konuşma dili İngilizceye çevrildi ve çok kısa sürede kazalar sona erdi. Bugün Kore Hava Yolları oldukça güvenli ve seçkin bir havayolu. Bu aslında sorgulayıcı, bağımsız, keşfetmeye yönelik bir eğitim sisteminin önemini de gösteriyor. Başkaları ne der diye düşünmeyen, ben kendi vicdanıma bunu nasıl izah ederim, ben ne derim diye düşünen bağımsız bireyler, özgür bireyler. Bir insan kendisine gerçekten güveniyorsa, gerçekten güzel bulduğu şeyleri beğenir. İhtiyacından fazlasını almaz, israf etmez, lükse, şatafata tamah etmez. Aksine bunları küçük düşürücü şeyler olarak görür. Bu ne yapmış, şu ne almış, şu ne demiş, filancanın kaç takipçisi var diye saymaz. Sadece ve sadece kendi yaptıklarıyla ilgilenir, kendisine hesap verir. Ve o insan mutlu insandır. Şair Behçet Necatigil onlardan biriydi. Hiçbir şiir akımına bağlı değildi. Sadece kendi istediğini yazdı, inandığı gibi yaşadı. Böyle yapmayanlara da sevgileri yarınlara bıraktınız dedi. Çekingen, tutuk, saygılı, bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi. Kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vaktiniz olmadı. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.